İsmim Hümeyra Kayhan. Küçük Yürekler Büyük Hayaller Proje Koordinatörüyüm. Bugün tiyatro çalışmamızın üçüncü günündeyiz. Ee, ikinci bir döneme hazırlanıyoruz. Çocuklarımızla birlikte hazırlıklarımıza başladık. Çok güzel güzel olumlu dönüşler var. Bu sene kadromuz daha genişledi. Çocuklar büyük ilgi duyuyorlar.
Meryem Dal ben. Geçen yıl Kuzu Maydanoz oyununda kuzuydum. Bugün de e, hep birlikte çalışmalar yaptık. Ses çalıştık, duygu çalıştık, duygu değişimi çalıştık. Özgüven kazanıyorum. Kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum ve burada bir sürü arkadaşlarım var. Bana bu imkanı sağladıkları için e, hepsine teşekkür ederim.
Ben Şükriye Uluhan, Uluhan Kültür Merkezi Genel Sanat Yönetmeniyim. Aynı zamanda Şehit ve Gazi Çocukları ve Gençlik Merkezi'nin tiyatro, drama öğretmeniyim. Öğrencilerle önce çocukların özgüvenini sağlayabilmek adına çeşitli alıştırmalar yapıyorum. Hepsini sahneye çıkartıyorum. Konuşma rahatlığını sağlamaya çalışıyorum. Ve başarılı bu eğitim döneminden sonra, üç aylık bir eğitimden sonra herhalde başaracağımı da umuyorum. Geri dönüşler daha çok yeniyim. Üçüncü çalışmamız, tiyatro ve drama çalışmamız. Ama ben yirmi dört yıllık bir eğitimciyim. Eminim en konuşamayan çocuğumuz, içine kapanı, kapalı olan çocuğumuz da özgüvenini sağlarız.
Bugün diş muayenemizi ve çocuklarımıza, şehit gazi çocuklarımıza flor uygulaması yaptık. Çürüklerimizi, anamnezimizi aldık hastalarımızdan, çürüklerimize baktık. E, gerekli yerlere yönlendirmesini yaptık. Şehit gazi çocuklarımıza baktığımız için önemli olarak onur ve şeref zaten bu benim için. E, gönüllü olarak yaptığım bir işlem. E, memnun oldum.
Bugün Ahmet Hocam'la beraber şehit ve gazi çocuklarımıza diş muayenesi yaptık. Ben de sadece asiste ettim ama yine de böyle bir deneyimi yaşamak gerçekten benim için de çok gurur verici ve bunu bize sağladığı için hem derneğimize hem de Sayın Ragıp Adıgüzel'e çok teşekkür etmek istiyorum.
Projemiz İçişleri Bakanlığımız Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü tarafından desteklenmiş on bir ay süreyle devam edecek olan Küçük Yürekler Büyük Hayaller projesidir. E, projemizde tiyatro, spor, kültürel çalışmalar, e, kişisel gelişim çalışmaları, e, psikoterapi çalışmaları, birçok çalışma yer alıyor. Bugün burada tiyatro çalışmamızla, tiyatro ekibimizle bir aradaydık. Ekibimiz geçen yıl da e, bir çalışma yaptı ve aynı oyunu tekrar çalışıyoruz şu anda. E, Kuzu Maydanoz'un Maceraları oyunuydu. E, bugünkü çalışmamız yine aynı oyunumuz için. Burada bugün e, çocuklarımıza bir diş tedavisi konusunda bir ön tanı yaptık. üç dört çocuğumuzda galiba e, sıkıntılar tespit edildi. Onlar da e, gerekli muayenehanelere yönlendiriliyor. E, kendilerine diş macunu, diş fırçası gibi e, hediyelerde bulunduk. Yani bunun amacı sadece e, ön tanı değil, tabii farkındalık da oluşturmak e, bu alanda. E, Küçük Yürekler Büyük Hayaller projesi e, aynı zamanda e, Kayseri Valiliğimizin koordinasyonunda yapılan e, İl Kültür Müdürlüğü, Gençlik Spor Müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü, Abdullah Gül Üniversitesi e, ve birçok kamu kurumumuzun da ortak olduğu bir projedir. E, şehit ve gazi ailelerimizi, e, çocuklarını ve ailelerimizi de kapsıyor aynı zamanda. Aileler için de farklı çalışmalar yaptık, e, bağlama eğitimleri isteyenler oldu. Bu tarz atölye çalışmalarımız devam ediyor. E, teşekkür ederim.